Merhaba kıymetli izleyicilerim. İzmir'in Selçuk ilçesindeyiz. Selçuk deyince birçoğumuzun aklına Efes, Meryem Ana ve Şirince gelmekte. Ama Selçuk'un daha keşfedilmemiş birçok gezilecek yerleri var. Örneğin arkamda Bizans su kemerleri. Bizans su kemerlerinin sütunları Artemis Tapınağı'ndan alınıp yapılmıştır. Ve Selçuk'un simgelerinden olan leylekler hemen Bizans su kemerlerinin üstünde yuvaları vardır. Birçok leylek görebilirsiniz Selçuk'ta. Şaşırmayın. Hemen sağımızda Selçuk Garı tarihi, hemen solumuzda Selçuk Kalesi bulunmakta ve birçok yer daha var. Hepsini bu videoda izleyeceksiniz kıymetli izleyicilerim. Hadi bakalım Selçuk'u hep birlikte gezelim.
Zombie Apocalypse.
Selçuk'ta ilk durağımız Aziz Yohannes Bazilikası. Selçuk'ta bulunan Aziz Yuhanna Bazilikası, İsa'nın en genç havarisi, İncil yazarı Aziz Yuhanna'nın mezarı ve Saint John Bazilikası'nın burada olması sebebiyle Hristiyan dünyası açısından Kudüs'ten sonra en önemli merkezlerden biridir. Aziz Yuhanna'nın İsa'nın 12 havarisi içinde yaşamını eceliyle yitiren tek havari olarak bilindiği ve hayatını Efes ve Batı Anadolu'da Hristiyanlığın yayılmasına adadığı bilinmektedir. Büyük Bizans Bazilikası'nın kalıntıları Selçuk'ta görülebilir. Vaftizhane içinde vaftiz töreni yapılan ve genellikle merkezi planlı Hristiyan yapıya denir. Vaftiz havuzu sadece Hristiyanlığa geçiş yapmak isteyen adayın ritüeli gerçekleştirmek üzere girdiği havuza denir. Selçuk Ayasuluk Tepesi'ne defnedilen havarinin mezarının üzerine yıllar sonra döneminin en büyük ve görkemli yapılarından biri olan Saint John Bazilikası inşa edilmiştir.
Selçuk Kalesi, Selçuk ilçesi Aziz Yohannes Bazilikası'nın hemen üstünde Ayasuluk Tepesi'nde yer almaktadır. Kalenin içinde bir cami, kilise kalıntısı ve su sarnıcı yer alır. İç kalenin en üst noktasında sarnıca dönüştürülmüş bir kilise kalıntısı vardır. Bir tehdit olduğunda Selçuk Kalesi'ne 9 kilometre uzaklıkta olan Keçi Kalesi'ne aralarında ateş yakılarak haberleşme sağlanırmış. Ayrıca caminin batı kısmında hamam ve yaşam alanı kalıntıları da vardır. Kale 15 kuleden oluşur ve Bizans, Aydınoğulları Beyliği ve Osmanlılar tarafından kullanılmıştır. 1990'lı yıllarda burada yapılan kazılarda çıkarılan erken Tunç Çağı eserleri de Selçuk Müzesi'nde sergilenmektedir. 1375 yılında Aydınoğlu İsa Bey tarafından yaptırılmıştır ve mimarı Şamlı Ali'dir. İsa Bey Camii, Türk mimarlık tarihinin Anadolu Beylikleri dönemine ait en eski ve gösterişli eserlerindendir. Dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen Tanrıça Artemis'e ithaf edilen Artemis Tapınağı, Efes Antik Kenti'nde yer almaktadır. Tapınak, M.Ö. 550 yılında inşa edilmiştir ve dünyanın yedi harikasından biridir. Tapınak, M.Ö. 356 yılında Herostratus adlı bir kişi tarafından yakılmıştır. Aydın Sancakbeyi İshak Paşa tarafından yaptırılmıştır. Caminin yanındaki minaresi yapıdan ayrı olup, dikdörtgen taş kaide üzerine yuvarlak gövdeli ve tek şerefelidir. Cami kesme taştan tuğla hatıllı, kare planlıdır. İbadet mekanının üzeri sekizgen kasnaklı kiremitli bir kubbe ile örtülüdür. İbadet mekanının iki yan duvarında altlı üstü birer pencere ile aydınlatılmıştır. Caminin yanında hamamda bulunmaktadır. Selçuk Kalesi'ne çıkarken hemen yolun karşısında görebileceğimiz Alparslan Camii 14. yüzyıl Anadolu Beyliği eseridir. Kare planlı ve tek kubbeli olan cami içeriden mukarnas bingilerle geçişin sağlandığı kubbe dıştan sekizgen kasnaklıdır.
Efes Müzesi Türkiye'nin en önemli müzelerinden biridir. Efes Müzesi'nin ağırlıklı olarak bir antik kentin eserlerini sergileyen müze olması nedeniyle kronolojik ve tipolojik bir sergileme yerine, eserlerin buluntu yerlerine göre sergilenmeleri tercih edilmiştir. Buna göre salonlar, yamaç evler ve ev buluntuları salonu, sikke ve hazine bölümü, mezar buluntuları salonu, Efes Artemis'i salonu, İmparator Kültleri salonu olarak düzenlenmiştir. Bu salonların yanı sıra müzenin iç ve orta bahçelerinde çeşitli mimari eserler ve heykeltıraşlık eserleri, bahçe dekoru içinde ve uyumlu olarak sergilenmektedir. Beyaz mermerden yapılmış Artemis heykeli, kaliteli ve detaylı bir işçiliğe sahiptir. Heykel, Efes Müzesi'nin en göze çarpan eserlerinden biridir. Selçuk Su kemerlerinin hemen yanında bulunan Efes Kent Belleği Müzesi. Efes Selçuk'un 8600 yıllık tarihinden bugününe kadar oluşmuş toplumsal ve kültürel birikimleri ziyaretçileri ile buluşturmayı amaçlayan müzede Osmanlı eserlerinden Cumhuriyet dönemine 8600 yıllık kent belleğini kronolojik olarak ziyaretçilere sunmaktadır. Mihrap yuvarlak bir niş şeklinde olup, çağına uygun bezemesi günümüze gelememiştir. Caminin bahçesinde mezar taşları bulunmaktadır. Karakol yanı caminin kitabesi günümüze gelemediğinden yapım tarihi kesinlik kazanamamıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın kıymetli izleyicilerim.